Evet, Roblox Newtopia konserimize hoş geldiniz. Arkadaşım Aren'le birlikte, yani Gamer Lord'la birlikte yapıyoruz. Newtopia'da adımı King Lion the Legend yaptım.
Videoda mısın?
Hı hı. Dın dın.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Kanala abone olun bak.
Kanala abone olmayana video yok. Kanala abone olmayana Discord'da giveaway'de hiçbir şey vermem.
Arkadaşlar Gamer
Gamer Lord'a da abone olmayı unutmayınız.
Gerçek YouTuber'ım.
Senin kaç abonen vardı?
Fakat binlere arkadaşlar.
Benim 12 abonem var. 10'du, en azından 12 yapmayı becerdim. Dınınınının. Bu yıl 2 abone anca kazandım yani. Bir yılda. Bir de biz yokken oyuna o kadar çok güncelleme geldi ki.
Biliyorum.
Ben hepsini dün öğrendim. Seni bir de kamerada hiç göstermiyorum. Dur biraz seni de çekeceğim.
Selam.
Tamam, şimdi gözüküyorsun. Ve konser bitmiştir. Hadi gidelim.
Bir dakika.
Eve dönüyoruz, hadi gel. RP'nin devamını video çekmeyeceğiz. Kendimiz oynayacağız. Hadi bay.